Dolandırıcılar artık akıl almaz yöntemler kullanıyorlar. Şimdi de sosyal medya üzerinden kullanıcılara kafe ve restoranlara yorum ve beğeni yapın, karşılığında para kazanın mesajları gitmeye başladı. O mesaja tıklayanlar dolandırıcıların ağına düşüyor tabii ki. Biz de o mesajlarda yer alan restoranlardan birine gittik. Dolandırıcıların adını kullandığı restoran sahibi çok tepkili.
Bize de sahte yorumlar yapılıyor, düşüyor.
Dolandırıcılar bu kafenin görüntüsünü ve adını kullandı. Yorum yap para kazan diye tuzak link gönderdi.
Maalesef kandırılıyoruz her türlü. Her gün başka bir şey buluyorlar yani.
Dolandırıcıların son yöntemi pes dedirtti. WhatsApp üzerinden kullanıcılara Fatih'te bir kafenin adının ve görselinin olduğu linki gönderip beğeni ve yorum yapın, para kazanın vaadinde bulunmaya başladı.
İnsanların o an tabii çok e, boşluk olduğu bir zamana denk geliyor. Ben bir anda basıyorlar.
İşte dolandırıcıların para karşılığında yorum ve beğeni yapın diye işaret ettiği mekanlardan biri de burası. İnsanlar para kazanma umuduyla o linke tıklıyor ama karşılığında mağdur oluyor.
Biz herhangi kimselere böyle bir e, teklifte bulunmuyoruz. Böyle bir para vermiyoruz. Bize yorum yapsınlar, biz de para verelim. Zaten bizim kazancımız, işletmemiz bellidir.
Dolandırıcılar karşı tarafta güven duygusu oluşturmak için gönderdiğimiz linke tıklayın ve o mekana beş yıldız verdiğinizin bize fotoğrafını atın diyor. Aslında o linke tıklanıldığı anda tüm bilgiler dolandırıcıların eline geçmiş oluyor.
Sosyal medyada beğenip yorum yapıp para kazanacaksınız şeklindeki sanal numaralardan gelen mesajlara asla inanmamamız gerekir.
Sadece linke tıklayanlar değil, adının kullanıldığından haberi bile olmayan işletmeler de bu durumdan zarar görüyor.
Bu bizim için e, avantaj değil, dezavantaj.
Dolandırılmak çok kolay. Fazla meraklı olmamak gerekiyor herhalde kendi korumak adına.